Ve konuşmamın başında da söyledim. Biz bir demokrasi hareketiyiz.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Göztepe Gürsel Aksel Stadyumunda gerçekleştirilen ve yerel televizyonlardan canlı olarak yayınlanan Anadolu Soruyor programında Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı ve Millet Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeni Sinan Burhan ile Egeli gazeteciler Emin Aydın ve Adem Erdağ'ın sorularını yanıtladı.
Sayın Bakan, 15-0'lık maç dediniz. Spor terimlerine Barca İşte ben de konuyu spora ve İzmir'e getirmek istiyorum. Şimdi bu işte yayın yaptığım stat İzmir'de Gürsel Aksel stadı, Göztepe'nin stadı. İşte başka statlar da var. Alsancak Mustafa Denizli stadına kazma vuruldu. İşte Karşıyaka'da inşaat
Gazeteci Emin Aydın'ın sorusu üzerine Kasapoğlu, Aydın'a Cumhuriyet tarihinin en büyük spor yatırımlarını yaptık.
Ya bitirdik. Mustafa Denizli Stadı bitirdik. Çok güzel oldu o stat.
Yani bazı projelerde, bazı işlerde belediyelerle karşı karşıya geldiğiniz durumları gündeme geliyor.
Ancak oraya gelip bunları tanıtma fırsatı bulamadık ifadelerini kullandı.
İzmir'de spor yatırımları ne durumdadır? Ben bir de Aydınlı bir gazeteci olarak merak ettiğim bir şey daha var. Siz şimdi İzmir Milletvekili adayısınız, Spor Bakanısınız ve spor alanına çok hakimsiniz. Komşuda pişer, bize de düşer mi?
Aydın'a da çok yatırımlarımız var. İlçe ilçe, havuzundan salonuna kadar. Devasa yatırımlar yaptık ama maalesef onları gelip açma, tanıtma şansımız olmadı ama bundan sonraki süreçte geleceğiz. Aydın'a Cumhuriyet tarihinin en büyük spor yatırımını yaptık. Net söyleyeyim bunu.
Öyle mi efendim?
Spor yatırımını ve gençlik yatırımını. Konumuz Aydın değil belki ama ben Aydın'ın da bir evladı sayılırım. Ben bir Ege çocuğuyum. Dolayısıyla Aydın'ın her bir ilçesi, köylerine kadar yatırımlarımız var. İnşallah size tahsilatlı bir şekilde vereyim ben bunun raporunu. Size milletimizle paylaşayım.
Kasapoğlu 14 Mayıs seçimlerini de Cumhur İttifakı'nın hem İzmir'de hem de Türkiye'de 15-0 farkla kazanacağını söyledi.
Aydın olsun, Manisa olsun, Muğla olsun, Ege'nin tüm illeri tıpkı diğer bölgelerimiz gibi. 81 vilayetimizde bakan